Ben bedensel engelli badminton sporcusuyum.
Nasıl başladınız bu spora?
Ben aslında 8 sene tekerlekli sandalye basketbol oynadım. Basketbolu Türkiye'de kadın erkek ligi yok, karma lig var. Bu da çok zor oluyordu. Basketbolu bıraktıktan sonra tekrar spora devam etme ihtiyacı duydum. Araştırdım. Badmintonu hareketli bir spor olduğu için badmintonu tercih ettim. Yaklaşık 10 yıldır da badminton oynuyorum. Bedensel engelli badminton.
Peki spor merakı nereden geliyor? Neden spor yapıyorsunuz?
Yani aslında çok özel bir merakım olduğunu farkında değildim. Engelli bir bireyim ben. Yani tesadüf yolda yürürken bir tanıdığımızın yani gel engelli sporu yap demesiyle başladım 19 yaşımda bu işe. Sonrasında da çok keyif aldım. Başarı da gelince yani birçok avantajını da görünce devam ettim. 3 tane Avrupa ikinciliğim var. Bir ay önce kadar Türkiye Şampiyonası vardı. Orada Türkiye Kupası vardı. Orada Türkiye şampiyonu oldum. Onun öncesinde Türkiye ikinciliklerim var. Uluslararası turnuvalarda çiftte, tek kategorisinde ve mixte işte ikincilikler, üçüncülükler var. Şimdi de Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyorum. Önümüzdeki turnuva bu.
Hedefiniz nedir?
Yani hedefim en iyi dereceyi alabilmek. Dünya Şampiyonası çünkü kolay bir platform değil. En sonki Dünya Şampiyonası'na 42 ülke gelmişti. Zaten Dünya Şampiyonası'na herkes katılamıyor. İlk 32'de olmanız gerekiyor. Ben dünya 13.sü olarak katılmaya hak kazandım. Madalyayla dönmeyi tabii ki çok istiyorum ama en önemlisi verebildiğim bütün mücadeleyi verip sahadan keyifli çıkmak amacım.
Nerede, ne zaman yapılacak Dünya Kupası?
1-6 Kasım'da Japonya Tokyo'da yapılacak. Biz de önümüzdeki günlerde kampa gireceğiz milli takım olarak. Sonrasında da işte 28 Ekim'de bir aksilik olmazsa Japonya'ya uçuşumuz var.
Peki engeliniz doğuştan mı yoksa sonradan mı?
1 yaşında çocuk felci geçirmişim. Kas zayıflığı var. Ya normalde aslında yürüyebiliyorum ama geri reaksiyonlarım olmadığı için, badminton'da ileri geri bir spor olduğu için ben tekerlekli sandalyede yapıyorum.
Peki engelli olup kendini eve hapseden, dışarı çıkmayanlar için neler söylemek istersin?
Yani hayata bir şekilde karışsınlar.
İsterlerse ulaşabilecekleri çok platform var. Hiçbir şey yapamıyorlarsa Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu sitesine girip oradan branşları araştırıp, ben mesela badminton'a öyle başladım. Basketbolu bıraktıktan sonra ne yapsam ne yapsam diye düşünürken federasyonun sitesine girdim, branşlara baktım. Badminton hoşuma gitti. Federasyonu arayıp milli takım hocasının numarasını isteyip bu işe başladım. İsterlerse yapabilecek çok şey var. Yani önüne çok kapı açacak. Bir kere hayatta var olabilmelerini sağlayacak. Aslında onların da kendine yetebildiğini öğrenecekler. Engelimden dolayı ben bir sıkıntı yaşamadım. Hani ben kısmen yürüdüğüm için ama spor açısından çok sıkıntı yaşadım tabii ki. Yani ben yeri geldi kendi masraflarımı karşılayarak yurt dışına turnuvaya katıldım. İşte çoğu zaman kendi malzemelerimi kendim aldım. Arada ufak tefek sponsorluklar falan, yani destek vermeye çalışanlar oldu ama maliyetli bir spor. Yani şu topun kutusu şu anda 1500 lira ve bir kutu top düzgün kullanırsan bir hafta bile gitmez.